T V yüz ekranlarına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Ben Nilüfer Kutlu. Saatlerimiz on beşi gösteriyor. Günün gündemin öne çıkan tüm sıcak gelişmelerini aktaracağız. Başlıklar haber kuşağında üç saat boyunca birlikte olacağız. Gündem çok yoğun bugün. Hem iç siyaset hem ekonomi cephesi hem de bir yandan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nu takip ediyoruz. Konu başlıklarımız sıcak ve fazla. Hepsini ilerleyen saat dilimlerinde değerlendireceğiz konuklarımızla birlikte. Şimdi başlayalım hemen en sıcak başlıkla ve Ankara'ya döneceğiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Birleşmiş Milletler Filistin özel oturumunda açıklamalarda bulundu. Elini vicdanına koyan hiç kimse böyle bir soykırıma sessiz kalamaz dedi Erdoğan. Filistin'in Birleşmiş Milletler'in tam üyeliğinin vaktinin geldiğine de dikkat çekti. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları böyleydi. Şimdi A B D basınına göre Hamas Trump'a bir mektup gönderdi. İsrail'in saldırıları iki ay durdurma garantisi vermesi halinde da sonuçlanmayan seçim kuraya kalmış. C H P'nin adayı İbrahim Kahraman kazanmıştı. AK Parti İl Başkanlığı seçimin iptali için dava açtı. Devam edelim. Can Holding soruşturması genişletildi. Holding bünyesinde bulunan bir şirkete daha el konuldu. Şirketin yetkileri tasarruf mevduatı sigorta fonuna devredildi.